Merhaba arkadaşlar. Bunların durumundan da anlaşıldığı gibi şimdi yemek vakti. Sabırsızlanıyorlar. Elimde yeni denediğim bir menü var. Bakalım bunu yiyecekler mi? İlk defa farklı bir şey deniyorum. Ama hava biraz sıcak olduğu için önce suya girmeyi tercih ediyorlar. Şöyle bir vereyim bakayım bunu yiyecekler mi? Demek ki yiyecekler. Nefes almıyorlar. Oğlum. Tabi. Baruttan ikaz geldi. Çekilmesi için. Barut bayağı darlanmış demek ki. Yemeğe ara verip duşa girdi. Bildiğiniz gibi köpeklerin ter bezleri ayak patisindedir. Onun için ayaklarını suya sokma ihtiyacı duyarlar. Hadi. <laughs> Ya Barut sen öyle serinlemenin derdine düşersen o da öyle yer. Bitirdi değil mi? <laughs> Tabağın dibini yalarsın öyle. Şimdilik bu yeter. Akşama doğru yine birazcık daha vereceğim. Gün, gün içinde aparatifleri de tadacaklar. Kuzu kemiği gibi. Oo. Gel keyfim gel. Küvet keyfi.
Yandın mı kızım sen? Aferin sana. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Hava sıcak. Bu köpekler de çok sıcağı sevmiyor. Kışın daha rahat oluyorlar. Artı bir de siyah olduğu için güneş ışıklarını daha fazla üzerine emdikleri için artı daha çok etkileniyorlar bu sıcaklardan. Herhalde bir on beş yirmi gün sonra serinlemeye başlar. Bunlar da rahat eder. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Bu da sırasını bekliyor. Barut Hanım çıkarsa Ateş Bey de girecek. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Koca kafalı oğlum benim. Sen centilmenlik mi yapıyorsun yoksa korkudan mı? Ha? Ha? Yaklaştırmıyor mu seni? Ha oğlum? Yaklaştırmıyor mu seni? Neyse hoş, biraz sonra çıkarınca da sen girersin. Maşallah oğlum, maşallah. Maşallah oğlum. Vay benim kızıma da maşallahmış. Vay vay, o da geldi. O da geldi, o da geldi. Bunlar birbirlerini de kıskanıyorlar. Birini sevdiğin zaman diğeri hemen onun önüne geçiyor. Beni de sevdi. Hani bu rot diyorlar, vahşi köpek diyorlar işte bak, kedi gibi köpek bunlar. Gördün mü? Yani eğitmeye bağlı. Sen bu köpekleri kavga etsin, dövüşsün, parçalasın diye eğitmeye çalışırsan bunlar görev köpeği. Ne yapmaya çalışırsan köpek ona gider. Aile içi uysal köpek olmasını istiyorsan o şekilde eğiteceğim. Agresif, kavgacı bu şekilde. Heh. Titanic batırdı. Küvete de sığmıyor. Kız. Zilli. <laughs> Oo. Ne oldu? Kim o? Birini mi gördün? Ha? Kim o? Kim o? Kim o? Ha? Kim o? Kimse yokmuş.
Vaz mı geçtin suya girmekten? Ha? Az daha dolmasını mı bekliyorsun? Ha? Ha kızım? Akıllı kızım benim, akıllı. Ha kızım. Hı? Ha? Az da sırtını yıkayalım mı kızım? Gel. Gel bakalım, az da sırtını yıkayalım kızım. Gel yavrum. Gel kızım. Sen gel oğlum, gel. Gel. Gel oğlum, gel gel gel. Ateş. Şşt. Gel oğlum. Hadi gel. Gel bakayım. Gel. Bu da onların küveti. Ateş. Gel oğlum. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Gel akıllım gel. Gel gel gel. Oo, oo, oo. Oo. Yallah oğlum gel. Gel hadi gir suya. Hadi sen de gir. Hah gir. Azıcık da yıkayayım ben oğlum. Oo. Hah. Aferin oğlum. Aferin, aferin. Aferin oğlum. Aferin oğluma benim. Aferin. Aferin. Kafasına tutmadığın sürece huylandırmadan bu şekilde de yıkayabilirsiniz. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma. Barut yemekten önce banyoyu tercih ettiği için şimdi yem kabının çevresinde gezeleyip duruyor. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel. Daha önce gömdükleri de kemikleri de koklayıp arıyorlar onlar da. Tabii önce Barut gömüyor. Barut unutuyor, biraz gezmeye dolaşmaya başlıyor. Ateş peşi sıra yeniden kazıp çıkarıyor, onu yiyor. Tabii Barut görürse izin vermiyor da onu bir şekilde unutturuyor. Oraları kokluyorlar kesin. Daha önceden bir bir şey gömmüşlükleri var onların oraya. Bunlara birazcık daha yem vereyim.
Oğlum. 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 Heh. Dur kızım. Dur. Dur. Bekle. Bekle kızım. Şöyle biraz bunu da sırtını da rahatlatayım. Heh. Gel kızım. Gel. Al bakayım. Al. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Aferin. Tamam. Şimdi şurayı da biraz rahatlatayım. Bak yine maymunluk derdinde geziyor. Heh. Aferin oğluma, aferin oğluma, aferin oğluma, aferin, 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 aferin oğluma. Heh. Ay seni vay vay, vay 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 vay. Oynamak istiyor bak. Oynayacak, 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 oynayacak. Maymunluk yapıyor, oynayacak, oynayacak, oynayacak. Ha? Sen maymunluk mu yapıyorsun? Ha? Oh, vay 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 vay. Sen maymunluk mu yapıyorsun? Ha? Ha? Sen maymunluk mu yapıyorsun? Dur gözüne bir şey girecek. Ha? Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Beğeni atmayı unutmayalım. İyi günler hepinize.